27. bölüm, sessiz ama derin bir etkiyle izleyiciyi içine çekiyor. Gösterişli olaylardan çok, bakışların, suskunlukların ve bastırılmış duyguların anlatımıyla öne çıkıyor. Bu bölümde hiçbir şey doğrudan söylenmiyor ama her şey fazlasıyla hissediliyor. Karakterlerin iç dünyası, kelimelere gerek duymadan izleyiciye geçiyor. Bir bakış, yarım kalan bir cümle ya da uzatılmayan bir el bile büyük anlamlar taşıyor. Daha ilk sahnelerde bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsunuz. Atmosfer ağır, duygular yoğun. Karakterler artık sadece olaylarla değil, iç hesaplaşmalarla da mücadele ediyor. Bu bölümde öyle anlar var ki, suskunluklar çığlık kadar etkili. Birbirlerine söylenemeyen cümleler arasında sıkışmış, çaresizce yön arayan insanlar izliyoruz. Bu da izleyiciyi derinden sarsıyor. Bölüm boyunca kurulan duygusal gerilim, sahnelerin temposuyla mükemmel bir uyum içinde ilerliyor. Hızlıca anlatılıp geçilmiyor hiçbir şey, her duyguya zaman tanınıyor, her çelişki sindiriliyor. Bu da karakterlerle bağ kurmayı kolaylaştırıyor. Onların hislerini anlamaya çalışmıyorsunuz, zaten hissediyorsunuz. Bu kadar gerçek, bu kadar içten bir anlatım oldukça nadir bulunur. Oyunculuklar ise adeta birer duygu seli. Ne tam iyi ne tam kötü karakterler var karşımızda. Hepsi gri bölgelerde geziniyor, korkmuş, kırılmış ama hala umut etmekten vazgeçmemiş insanlar. Bu insani yan, anlatımı çok daha çarpıcı kılıyor. Bir sahne var ki, bölüm bittiğinde bile zihninizden silinmiyor. Bir şey olacakmış gibi hissediyorsunuz ama olmuyor. Ve tam da bu olmayış, o eksiklik, her şeyi daha anlamlı kılıyor. Seyirciye açıklama yapmayan, her şeyi göstermeyen ama her şeyi hissettiren bir bölüm bu. Size alan tanıyor, yorum yapmanıza, empati kurmanıza izin veriyor. Son sahnede ekrana bakakalırken, sadece bir dizi izlemediğinizi fark ediyorsunuz. İçine çekildiğiniz, duygularıyla sizi sarıp sarmalayan bir deneyimin tam ortasında kalıyorsunuz. 27. bölüm, sessizce ama çok derinden iz bırakıyor.